La ilahe illa. Bu Aşr-ı Şerif, Hatm-ı Şerif'te okundu ya Aşr-ı Şerif. O son ayet var ya, Tevbe suresinin son ayetleri. Son iki ayeti, ona devam edelim. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Bu ayet-i kerimeye devam edelim. Ya Resulallah, sana gelmek istiyorum dedi bir zat. Ama gelemiyorum. Yaşı epey uzun, uzun ömür sürdü, uzun yaşadı. Yani ya Resulallah, sana gelmek istiyorum. Ama ne bileyim, ecelimiz ne zaman gelecek? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında dedi ki o ayeti bırak dedi, gelirsin dedi. O öyle bir ayet o. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ. O ayet hürmetine Allah-u Teala onun canını almıyor yani. O ayeti bırak dedi okumayı dedi, gelirsin dedi. O müthiş bir ayet-i kerime. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. İşte Aşr-ı Şerif okundu ya hani. Ona illa devam ediyor. Günde bir defa her namazdan, Efendi Hazretlerimiz her namazdan sonra okurdu onu. Her namazdan sonra. 7 Hasbiyallahu la. Ondan sonra 7 Allahümme ecirni minen nar. Ondan sonra 3 tane Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un. Kaza, bela, musibetlerden muhafaza için. Lekad ca'akum rasulun. Kulillahümme malikel mulki. Zengin olmak istiyorsan bu ayete devam et. Borçsuz olmak istiyorsan bu ayete devam et. Kulillahümme malikel mulki. Bak Ali İmran suresinden 2 ayet. Bunlara hep devam edelim inşallah. Hatırıma bir hadis-i şerif geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Ezîbû ta'âmekum bizzikri ve's-salâh." Yediğiniz yemeği ezîbû eritin. Ezîbû ta'âmekum. Yemeğinizi eritin. Neyle eriteceğiz? Maden suyuyla değil, sporla değil. Neyle eritin? Resulullah buyuruyor ki: "Ezîbû ta'âmekum bizzikri ve's-salâh." Zikir ve namazla eritin. Şimdi yemeği yedik mi? Yedik. Bak yemekten sonra hatm-ı şerif. Değil mi? Zikrettik mi? Ettik. Ondan sonra namaz. Namaz kıldık mı? Kıldık. Ondan sonra sohbet. Bak elhamdülillah.
Yani birini bırakıyoruz öbürüne geçiyoruz. Birini bırakıyoruz öbürüne geçiyoruz. Elhamdülillah bu ne büyük bir devlet. İşte yediğimiz yemek neyle eriyecek? İşte böyle eriyecek işte. Namazla, zikirle Resulullah buyuruyor yediğiniz yemeği eritin. Ezîbû ta'âmekum bizzikri ve's-salâh. Zikir ve namazla eritin buyuruyor. Elhamdülillah. Sahurda yenen yemek zaten şifadır. Evelallah. Arkasından da işte bu zikirlerle, namazlarla, hatm-ı şeriflerle, efendim işrak beklemelerle ne yapmış olacağız? Eritmiş olacağız inşallah. Rabbim tesirini halk eylesin. Şimdi evet, Ramazan-ı Şerif'le alakalı mektubu okuduk bir parçasını. Şimdi ikinci cilt 68. mektup. Ondan sonra inşallah 69'dan da devam ederiz. Namazla alakalı güzel bir mektup var. Uzunca bir mektup. Epey gider bu inşallah bize. Ama bugün 68. mektuptan bir paragraf, bir bölüm diyelim. Okuyalım inşallah. 68. ikinci cilt 68. İlel Hace Şerafuddin Hüseyin, Hoca Şerafuddin Hüseyin'e gönderilmiş. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu kıyametin alametlerinden bahsediyor burada. Bir takım gökyüzünde meydana gelebilecek bir takım ne diyelim yıldızların, gezegenlerin bir takım olaylarından İmam Rabbani Hazretleri mektubatta bahsediyor. وَفِي عَلَامَاتِ الْقِيَامَةِ وَأَشْرَاطِ السَّاعَةِ وَمَا يُنَاسِبُ ذَٰلِكَ. Kıyamet alametlerinden ve kıyametin efendim yine alametlerinden bahsedecek. Tabi bize burada bakalım bu bölümde lazım olan İmam Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor ki وَيُكْتَبُ لِلْوَلَدِ الْاَعَزِّ مُكَرَّرًا. Ve yuktebu yazılmıştı. Lil veledil a'azzi, kıymetli evladımıza daha önce yazmıştık. Hem de mükerraran, defaatlerce yazmıştık. İmam Rabbani buyuruyor. İmam Rabbani binli yıllarda, 950 binli yıllarda Hicri. Yani biz şimdi 1443 mü? 4 mü? 44 mü? 44. Yani yaklaşık işte 450 sene önce İmam Rabbani Kuddise Sirruhu yaşamış. O dönemde tabii fitne yine bu dönemki gibi efendim tabii ayyuka çıkmış. İşte efendim dinler arası birleştirme, hani bizim dinler arası diyalog dedikleri var ya, dinler arası birleştirme. O zamanki işte efendim Ekber Şah efendim ne yapmak istiyor? Her dinden bir şeyler alıp yeni bir din ihdas etmek istiyor. İmam Rabbani öyle bir dönemde yaşadı ve onlarla mücadele etti. 3 yıl kadar hapis yattığı mektuplarda geçiyor.
Ve yuktebu diyor ki bu sefasında bu kardeşimize işte Hace Şerafuddin Hüseyin denen zatı İmam Rabbani Hazretleri göndermiş. Diyor ki defaatlerce ben size yazdım. Ne yazdım? Ennehu kad ca'e vaktut tevbe. Yeter artık. Tevbe zamanı geldi. Vel inabe. Mevla'ya dönme zamanı geldi. Tevbe zamanının geldiğini, Mevla'ya dönüş zamanının geldiğini defaatlerce mükerraren efendim ben ne yaptım? Bu kıymetli evladıma başka mektuplarımda da yazdım diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Demek ki tövbe zamanı gelmiş. Ve zamanü tebettülü efendim dünyalardan elini eteğini çekip vel inkıta dünya işlerinden, meşguliyetlerinden yani bizi Mevla'dan alıkoyan her şeyden elini eteğini çekip Mevla'ya yönelme. Fetebettel ileyhi tebtila var ya hani Allahu Teala'ya yönelmekle yönel ayet-i kerimesinden tebettül o. Yani elini eteğini her türlü işten çekiyorsun ve mahza Mevla ile meşgul oluyorsun. Mevla'ya yöneliyorsun. Mevla'ya yönelme zamanı geldiğini ben size yazdım diyor. Neden? Fe inne hâde zaman, çünkü bu zaman var ya, zamanu vurudil fiteni, fitnelerin gelme zamanı. Bak fitne zamanında yaşıyoruz. 450 sene bunu yazıyorsa 450 sene sonra biz şimdi nerede yaşıyoruz? Ha? Fitnenin göbeğinde yaşıyoruz yani. Değil mi? Fitne zamanının geldi. Bu zaman diyor fitnelerin varit olma yani gelme zamanıdır. Hem de o kadar ki yekâdü neredeyse yusabbu dökülüyor el fitenu. Fitneler dökülüyor misle matarin nisan. Nisan yağmuru gibi fitnelerin böyle ardı ardına peş peşe döküleceği bir zamanın geldiğinden dolayı artık bu zamanda insan tövbe etmesi lazım, Mevla'ya yönelmesi lazım. Artık her şeyden elini eteğini yavaş yavaş çekip sadece Mevla ile meşgul olma zamanının geldiğini ben defaatlerce sana yazdım diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Nisan yağmuru gibi fitneler yağacak ve tagşâ cemî'al alemi. Bütün alemi kaplayacağını size daha önce yazdım diyor. Kâle seyyiduna ve nebiyyuna. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimiz şöyle buyurdu. Es-sadiku, sadık olan, el-masduku, tasdik edilen Muhammed Mustafa aleyhi ve ala alihi salatu vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Yani Efendimizin bir hadis-i şerifini ne yapıyor? Bize naklediyor. Ama insanoğlu işte yaşlandıkça mala, dünyaya düşkün oluyor işte. Yaşlandıkça daha şöyle yapayım, böyle yapayım. Hadis-i şerifte var.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hadis-i şerifte nasıl geliyordu?
La yezalu kalbul kebiri şabben
La yezalu kalbul kebiri şaben fisneteyn. La yezalu kalbul kebiri şaben fisneteyn. Evet. Yaşlının, yani yaş ileriye gittikçe yaşlı kimsenin kalbi efendim ne olmaya daim oluyor? Efendim iki şey hususunda genç olmaya devam ediyor. Yani adam yaşlanıyor ama kalp iki şeyde genç. Yani iki şeye hevesli. İki şeye hep hevesli. Ya hayır, halbuki diyorsun ki adama kardeşim ya bir ayağın çukura indi senin. Efendim bırak artık bu işleri. O daha heves ediyor yani. Niye? Resulullah öyle buyuruyor. Nefis yaşlanmıyor ki. Beden yaşlanıyor ama nefis yaşlanmıyor. Nefis yaşlanmadığı için efendim iki şey insanda hep genç durur. Ne kadar yaşlanırsa yaşlansın iki şey onda hep gençleşir buyuruyor. Ne o?
hubbu dünya
Hubbud dünya ve tulul emel. Biri dünya sevgisi, biri de tulü emel. Yani şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Nuh abi kaç şube açıyoruz? Şu şubeyi de açacağım, burayı da açacağım. Azaltıyoruz diyor. Bak Nuh abi demek ki öyle değil işte. Allah razı olsun. O diyor ben de artık yeter diyor. Bu kadar yeter, ben Mevla'ya vereceğim kendimi diyor. Benden sonra kim ne yaparsa yapsın diyor. E ne yapayım? Dünyayı sen ama işte ya adam yaşlanmış mübarek yeter artık. Gel dön Mevla'ya diyorsun. O daha diyor ki hocam şuraya dükkan açacağım, şuraya şube açacağım, öbür tarafa şuraya bağ yapacağım, şuraya bilmem ne yapacağım. He daha şunu alacağım, satacağım derken Azrail Aleyhisselam kapıyı çalıyor işte. Evet. Ama bu böyle işte. İnsanın fıtratında bu var yani. İnsanın fıtratında bu var. Yaşlandıkça dünyaya olan hevesi ve bir de uzun emel, tuğlu emel. Yani ileri hedefler. Şöyle yaparım, böyle yaparım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bu hep gençtir, genç durur diyor yani. Adam yaşlanıyor halbuki bu iki şey genç duruyor. İnsanoğlunda buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın hikmeti işte. Evet. Efendimiz buyurdular ki inne beyne yedeyis saati fitenen. Muhakkak kıyametin önünde bir takım fitneler vardır. Fitneler deyince bu bela, musibet anlamına da gelir. İmtihan anlamına da gelir. Yani bela, musibet de olur, imtihan da. Fitne her türlü manada kullanılabiliyor. Yani kıyametin önünde, kıyamet kopmadan evvel bir takım fitneler var. İşte İmam Rabbani dedi ya, Nisan yağmur gibi yağacak. Bak belalar, musibetler hakikaten peşi peşine geliyor yani. Deprem bitiyor, sel başlıyor. Sel bitiyor, pandemi başlıyor. Pandemi bitiyor, başka bir şey başlıyor. Acayip. Ya ahir zaman bu. Ahir zaman böyle.
Ne gibi hem de kaqita'il leylil muzlimi, karanlık gecenin parçaları gibi. Nasıl ki karanlık gece, gecenin karanlığı her tarafı kaplıyorsa her şeyi kaplayacak işte böyle fitneler olacak. Ne fitneler ya, ne acayip imtihanlar değil mi? He? Bak öyle bir Allah bir hastalık verdi. Ya düşünsene ya, bayram namazını bile kılmaya gidemedik. Cuma namazını kılmaya gidemedik. Bırak namazı, camiye gidemez olduk. Annenin babanın elini öpemez oldun. Öyle korkuyor ki bir şey bulaşacak diye. Yani kişi annesinin babasının elini öpemez oldu ya. Öyle bir fitneler yani. Ne acayip imtihanlar. O bitiyor, başkası başlıyor. Değil mi? Allahu Teala bizi muhafaza buyursun. Onun için demek ki kıyametin evvelinde bu gibi fitneler olacak. Yusbihur raculu fiha mu'minen. O kıyametin evvelinde işte o fitnelerin olduğu zamanda kişi sabaha mümin kalkacak ama ve yumsi kafira, akşama kafir girecek. Sabah mümin, akşama kafir. Ne fitneler yani, ne acayip imtihanlar yani. Bilemiyorsun bir anda, Allah korusun. Yani insanı küfre götürecek o kadar esbab çoğalacak ki sabah mümin kalktı ama akşama kafir girdi. Rabbim muhafaza eylesin. Ve yumsi mu'minen, akşam mümin akşamlayacak, mümin olarak akşamlayacak ama ve yusbihu kafira, kafir olarak sabahlayacak. Ya sabaha kadar adam imanını alacaklar adamdan yani. Öyle fitneler, öyle imtihanlar insan ne yapacak? Geçirecek. Ya bir gecede neler oluyor, neler neler değişmiyor ki, değil mi? Ne imtihanlarla karşı karşıya kalabiliyor insanoğlu işte. İşte Resulullah buyuruyor ki el qa'idu fiha, o fitneler döneminde oturan hayrun minel kaimi, ayakta olandan daha hayırlıdır. O zaman oturun. O zaman oturalım arkadaşlar. Oturun, oturun. Oturun. El qa'idu fiha hayrun minel kaimi. Ayakta olandan daha hayırlıdır. Vel maşi fiha, o fitneler döneminde yürüyen hayrun mines sa'i, koşandan daha hayırlıdır. Ne demek istiyor Resulullah Efendimiz bize burada? Bak, oturan ayakta olandan daha hayırlı. Yürüyen efendim koşandan daha hayırlı. Ne yapın? Ne demek istiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize? Yani ne yapın? Çok o yana bu yana atlamayın diyor yani. Anladın mı? Oturun, sakin davranın, sükunetli muhafaza edin. Yani kendi işinizle, ibadetle meşgul olun. Ayağınızı kırın, oturun buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oraya gideyim, buraya gideyim, şunu alayım, bunu satayım. Yani artık vazgeçin bunlardan yani. Meşguliyetleri biraz ne yapın? Azaltın. Meşguliyetleri azaltın. Dünya meşguliyetlerini azaltın. Ahiret meşguliyetleri fazlalaştırın. Efendim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak zaten söylüyor şimdi. Fekessirû fîhâ qisiyyekum. Bak yaylarınızı kırın.
Yay bir insanın, bir Müslümanın silahı vardır değil mi yani? Yay. Fekessiru fiha qisiyyekum. Yaylarınızı kırın. Vakta'u fiha evtarakum. Oklarınızı ne yapın? Kırın. Yani artık yayları, okları ne yapın? Bir kenara bırakın. Yay, ok ne işe yarar? Av işine yarar, düşmanla mücadeleye yarar. Değil mi yani? Rızkını temin etmek için yarar. Yani senin elindeki güç olan şeyleri ne yapın? Bunları yavaş yavaş azaltın, kırın buyuruyor. وَضْرِبُوا سُيُوفَكُمْ بِالْحِجَارَةِ. Efendim kılıçlarınızı taşlara vurun. Taşlarla kılıçlarınızı ne yapın? Kırın buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah silah lazım değil mi bize? Lazım. Pekala silah lazımsa biz bunlarla kendimizi müdafaa etmeyelim mi? Diyor ki İmam Rabbani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fe in dukhila ala ahadin minkum, sizden birisine herhangi bir müdahale edilirse ne yapsın? Karşılık vermesin diyor bak. Karşılık vermesin. Yani tabi ifade doğru olur mu bilemem. İyi anlamak lazım tabi bunu. Yani pasif diyoruz ya, pasif ne demek? Pasifize edin kendinizi. Aktif değil de pasif olun. Yani biraz daha artık kendinizi dünyadan el eteğini çekin, ayağınızı kırın, oturun, ibadetle meşgul olun. Çünkü fitneler efendim karanlık gece gibi ne yapacak? Bütün insanları kaplayacak. Bütün Müslümanları kaplayacak. Bütün insanları kaplayacak. Felyekün, şayet birisi size bir müdahale ederse, felyekün olsun ne gibi? Ke hayri ibney Adem'e. Adem babamızın iki oğlunun hayırlısı gibi olsun. Adem Aleyhisselam kaç oğlu vardı? İki oğlu vardı. Habil'le Kabil. İki oğlundan biri hayırlı, biri şerli. Biri katil, biri maktul. Bak katil olmayın da ne olun buyuruyor? Maktul olun buyuruyor. Katil Kabil, maktul Habil. Değil mi? O zaman Adem Aleyhisselam'ın iki oğlunun hayırlısı. İki oğlunun hayırlısı hangisi? Öldüren mi, öldürülen mi? Öldürülen. Yani Habil. Değil mi? Ayette sabit değil mi? Le in besatte ileyye yedeke litektuleni. Habil dedi ki abisine. Ayette sabit bak. Şayet sen elini bana kaldırırsın, beni öldürmek istersen ma ana bibasitin ileyke yedeye liaktulek. Ma ana bibasitin yediye ileyke liaktulek. Bak ben öldürmek için elimi sana kaldırmam. İmam Rabbani diyor ki işte böyle olun diyor. Birisi size bir şey vurmak isterse, yani birisi size mücadele ederse siz sükût edin, ona karşılık vermeyin Resulullah buyuruyor. Niye? Fitne zamanındayız. Yeter ki öldüren olma. Ne ol? Ha? Zalim olma, mazlum ol. Öldüren olma, öldürülen ol. Bak Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Felyekun ke hayri ibney Adem'e. Adem babamızın iki oğlunun, iki evladının hayırlısı. İki evladının hayırlısı hangisi? Habil. Çünkü mazlum, öldürüldü çünkü. Değil mi? Suçsuz yere öldürüldü. Sen de öldüren değil de öldürülen ol. Yani zalim olma da mazlum ol buyuruyor. İmam Rabbani Kuddise sirruhu. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir rivayette ise bu hadis-i şerifin başka bir rivayetinde kalu dediler ki ashab-ı kiram Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurunca fitneler Nisan yağmuru gibi gelecek, sizleri kaplayacak. Dolayısıyla oturun aşağı. Efendim evinizden çıkmayın. Bize ne emredersin ya Resulullah dediğinde fekale Efendimiz buyurdu ki kunu eclase buyutikum, evlerinizde oturun buyurdu. Bak. Kunu eclase buyutikum, evlerinizde oturun. Evlerinizde oturun. Dışarı çıkmayın Resulullah buyuruyor. Evinde otur diyor. Bir rivayette ve fi rivayetin ilzemu fiha ecvafe buyutikum. Ecvaf cevf. Yani evinizin ortasına oturun. Yani evinize yapışın, evden dışarı çıkmayın. Evden dışarı çıkmayın. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'a dediler ki efendim hani sizi çok aramızda göremiyoruz. Gelseniz de hani o bereketli nefeslerinizden istifade etsek. Cafer-i Sadık ne dedi? El-an dedi, şimdi dedi öyle bir zamandayız ki Cafer-i Sadık tabi'inden yani. 1000 yıl evvel yaşamış. Dedi ki şimdi dedi öyle bir zamandayız ki dedi. Şimdi mulazemetül buyut, evlerde oturma zamanındayız. Ve mudavemetü zikril hayyil kayyumillezî lâ yemût. Ölmeyecek olan, hay olan Allahu Teala'nın zikriyle meşgul olma zamanıdır. Dolayısıyla şimdi sağa sola çıkıp da şöyle yapacağım, böyle yapacağım demeyin diyor kim? Cafer-i Sadık radıyallahu anh. Onun için kusura bakmayın dedi. Beni fazla cumadan cumaya çıkardı sadece evinden. Evinde zikirle meşgul olurdu. Büyükler böyle yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de tam tersi. Oraya zıpla, buraya atla. Değil mi? Evet, onu alacağım, bunu kapacağım, bunu yapacağım. Halbuki bak, 1000 sene evvel böyle konuşuyorlar. 400 sene evvel İmam Rabbani Hazretleri böyle söylüyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki işte bak, fitnelerin geldiği bir dönemde ne yapın? Ya Resulullah bize ne emredersin? Kunu eclâse buyutikum. Evlerinizde oturun. Bu hadis-i şerif nereden? <clears throat> Tirmizi'nin rivayet ettiği hadis-i şerif arkadaşlar. Tirmizi'nin rivayet ettiği hadis-i şerif. Ebu Davud'da da var. Efendim bak. Eclâse buyutikum. Evlerinizde oturun. Demek ki ne yapacağız o zaman? Hele şimdi bu Ramazan-ı Şerif'te hiç evden dışarı çıkmamak lazım yani. Hani insan tabii zaruri meşguliyetinin dışında evden hiç çıkmaması lazım yani. Gerçekten öyle. Yani namazını kıl, hemen doğru eve. Efendim oraya takılayım, buraya takılayım, şuraya gideyim, buraya gideyim dememek lazım diyor. Tabii evde otur deyince evde boş otur demiyor. Neyle meşgul ol?
Zikirle meşgul oldu, ibadetle meşgul oldu. Yani efendim hatimle, Kur'an'la vesaire ibadetlerle meşgul olmak lazım geldiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere ne yapıyor? Buyurmuş oluyor. Öyle bir zamandayız. Gerçekten zor bir zamandayız. Tabi bu zaman tam bu zaman mı? Denebilir. Belki denmeyebilir. Biraz daha var denir mi? Ama hakikaten öyle fitneler, öyle imtihanlar. Çocuğunda imtihan oluyorsun, komşunda imtihan oluyorsun, işinde imtihan oluyorsun, işvereninle imtihan oluyorsun, işçinle imtihan oluyorsun. Oluyorsun da oluyorsun. Yani imtihanın biri biri bin para. Efendim hakikaten insan ne yapması lazım? Biraz daha böyle kendisini efendim Mevla'ya vermesi lazım. Allahu Teala'ya biraz daha efendim fazla meşgul, yani seccadeyle, hele hele Ramazan-ı Şerif'teyiz. Fazla seccadeyle, efendim işte Kur'an'la daha fazla meşgul olmanın gerektiğini de bu hadis-i şeriften anlıyoruz kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala inşallah cümlemizi fitnelerden muhafaza buyursun. O fitnelere düşmekten muhafaza buyursun. Fitnelenmekten muhafaza buyursun. Hakikaten Adem Aleyhisselam'ın iki evladından Habil gibi olabilmeyi cümlemize nasip müyesser eylesin inşallah. Evet. Oldu mu işrak? Tamam. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina ve ilâ ruh efendi baba khâssa ve ilâ ruhi ruhina ve kıblet kulubina ve muallimina mâ lem na'lem el-hâc Mahmud lufi kuddüse sirruhu. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ve ya hayran nasır ya Rabbi. Yapmış olduğumuz ibadat-ı taatımızı kabul eyle. Ahseni kabule karin eyle. Hayırlı isteklerimizi ihsan eyle. Namerde muhtaç etme. Merde bile muhtaç etme. Sana muhtaç isek ancak sana muhtaç olalım ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, ya Rabbi önümüzdeki şu seçimleri hayırlara vesile eyle. Alemi İslam'ın ferahına vesile eyle. Ya Rabbi şeriat-ı garranın tüm dünyaya hakim olmasına vesile eyle. Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi içimizdeki beyinsizlerden sebep ya Rabbi bizleri helak etme ya Rabbi. Yani ne din düşmanları var, hepsi bize diş biliyor ya Rabbi. Sen onlara fırsat verme ya Rabbi. Fırsat vermekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Birlik, beraberlik ihsan eyle. Razı olduğun şekilde yaşayıp razı olduğun şekilde sana kavuşabilmeye muvaffak eyle. El Fatiha.